Atmalı sulusu için gerekli malzemeler: 350 gram kuşbaşı kuzu eti, 1,5 kilo süzme yoğurt, 1 su bardağı haşlanmış nohut, 1 adet kuru soğan, 3 yemek kaşığı un, 2-3 adet tane karabiber, 2 adet kakule, 2 adet defne yaprağı, 1 tutam biberiye. Köfte harcı için 3,5 bardak köftelik bulgur, 1 su bardağı bulgur, 1 orta boy kuru soğan, 4 tatlı kaşığı kırmızı biber, 2 tatlı kaşığı reyhan, 1 tatlı kaşığı karabiber. Sosu için 2 yemek kaşığı nane, keçi yağı veya tereyağı.
Bunlar ne eti?
Efendim Maraş'ın yaylalarında yayılmış kuzularımızın eti.
Kuzu eti.
Kuzu eti. Bu yalnız dana eti. Siyah olsun diye nasıl olsa piş.
İkisini de mi kullanacağız?
Hayır, bunu bir yine atmalı sulusu için kullanacağız ama bunu bir aşamasında, bunu bir aşamasında kullanacağız.
Tamam. Dana kıyması ne kadar var burada?
Burada 300 gramdan biraz fazla ama 300 gram olması gerekiyor. Normal.
Yağsız oldukça gördüm.
Ya çiğ köftelik et, çiğ köftelik et.
Bu da kuşbaşı 350 gram.
Bu da yine 300 gram, 350 gram kuşbaşı.
Kilosu ne kadar etin burada?
Ben biraz özendiğim için 25 lira. Yani dedim ki yağsız olsun, sinir iyice ayıklattım. 25 lira oldu.
Tamam.
Tamam dedim ben de.
25 lirada kilosuymuş, onu da öğrendik ve başlıyoruz.
Ben yıkamadan kullanıyorum. Çünkü çok sordum aşçılara. Yıkanmış et geç pişer, tadı kaçar dediler.
Ha, bak şimdi birçok mutfakta böyle bir konuşma yapıyoruz.
Şimdi,
Genelde yıkıyorlar, işte içime sinmiyor diyorlar.
yok, ben yıkamıyorum. Desinler, ben ne yapayım? Ateşe giriyor.
Evet.
Sanırım bir şeyi kalmaz. Şimdi yemek yazarı olduğum için
Ne? Yemek yazarı mı?
evet, kitabım var.
Aa, bilmiyordum. Bugün o zaman senden çok tiyolar alacağız.
Yok, estağfurullah, ben daha işin başında sayılırım. Biraz kefi gelsin. Ondan sonra köpük.
Kefi dediğin köpüğü.
Bizde kef denir.
Tamam. Köpüğünü bekliyoruz. O arada biz ne yapalım?
Biz yoğurdu süzmeye bırakalım.
Tamam, peki.
Tamam.
Yoğurt nasıl süzülür ve nasıl kullanılır merakla izliyoruz ev sahibimizi.
Püf noktalarından birisi tabii, yani bunu ben bulmuş değilim. Bunu bütün hanımlar da hemen hemen bilir. Bizim köyde hayvancılık çok gelişmiş.
Şimdi ben hemen özür...
Tuzlayıp süzmeye koyacağım.
Hepsini kullanacağız o zaman bu yoğurdun.
Yok işte, yani yok. Gerektiği kadar kullanacağız.
Peki tuz attın, hepsini tuzlamış oldun.
Olsun. Hepsini tuzlamış oldum. Zarar yok. Sonra peyderpey süzdürürüm ben bunu.
Ne kadar bize lazım süzme yoğurt?
Normalde yani 3 kilo yoğurdun süzülmüş hali yeter bize. Bu arada köftelik malzemelerimizi hazırlayalım mı şey için?
Atma
Atmalı sulusunun içli köftenin dışı gibi köfte yapacağız.
köfte yapacağız.
Onu böyle yuvarlayacağız misket gibi.
Aa.
Onunla devam edecek yemeğimiz.
Tamam, peki.
Bir şey de o. Bir parçası da o.
Oldukça ilginç bir yemek. İçine köfte hazırlayacağız. Aynı zamanda kuşbaşı et kullanıyoruz. Yoğurtla yapacağız. Bakalım bu atmalı sulusu nasıl bir yemek? Siz de merak ediyorsanız sakın bizden ayrılmayın.
Getiririz.
Sıra geliyor atmalı sulusunun köftelerini hazırlamaya.
Köftelik bulgur. Ama ben içli köfte veya işte bu lölük köfte dediğimiz şimdiki yapacağımız köfte için ideal olduğundan bunu kullanıyorum. Bunu sadece buna kullanıyorum.
3,5 bardak köftelik bulgur kullanmayla başladık.
Bardak Maraş'ın sert buğdayından yapılmış. Ha, bulamayanlar için marketten köftelik, kısırlık, simit diye geçer.
Hı hı. Tamam.
Ondan alabilirler. Şimdi bir bardakta şeyimiz var. Çiğ bulgurumuz. Dövülmüş buğdaydan. O da sertleşmesini ve iyice köfte bulgurların birbirini tutmasını sağlayacak.
Hı hı. Peki. Evet.
Şimdi sana zor bir iş vereceğim. Soğan soyacaksın bakalım.
En sevdiğim iş.
Göreyim mi? Yani Maraşlılar bakarsın kısmetin açılır. Soğanı güzel soyuyorsan bu kız becerikli derler.
Tamam.
Evet, güzeli sever.
O zaman çok iyi soğan doğrayayım.
Mutfağımızda soğan doğramak Nursel'in uzmanlığı.
Şimdi o en özel biberimizden her bardak için bir kaşık olmak üzere biraz da fazlaca oldu.
Hı. Hmm.
Tamam olsun, zararı yok.
Her bardağa bir kaşık dedin.
Bir kaşık, bir tatlı kaşık.
Biz 3,5 bardak kullandık. Şu anda kaç koydun yani tatlı kaşığı?
Ha. 3,5'tan biraz fazla.
Tamam.
Sizi düşündüm, yine de çok koymadım. Şu da karabiberimiz.
Bir tatlı kaşığı da karabiber.
Karabiber.
Bu da reyhan.
Reyhan.
2 kaşık da, 2 tatlı kaşığı da reyhan koyduk.
Reyhan koyduk.
Reyhanlı mis kokulu bir köfte harcı hazırlıyoruz.
Ha, ben şimdi çiğ simiti de bulayım. Değirmende bulgur gibi pişmeden öğütülmüş hali içli köftenin ve bu tür köftelerin dışına konuyor ki daha bir yapışmasını, bir arada malzemenin bir arada çimento gibi tutunmasını sağlıyor.
Bulur muyuz her yerde? Bulur muyuz?
Bu yörede satılıyor.
Baharatçılarda artık her şey var.
Baharatçılarda falan satılıyor.
Soğan iyi midir? Böyle tamam.
İyi iyi.
Bir orta boy soğanı da kestik, onu da koyduk. Orada bir bardak var mı?
Bir bardak. Ha, bir bardak.
Bir bardak, tamam.
Şimdi ben köfte yaparken hiç saçlarıma güvenmem. Beni mahcup edecek işler <laughs> yapabilir.
Hmm.
Şunu saracağım müsaadenle.
He.
Sebahat Hanım mutfakta titizliğe de çok önem veriyor.
Bunu ay tabii.
Yakıştı ama yüzün çok güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ ol. Şimdi gençler güzel. Biz artık geçirdik o güzelliklerini.
Yo yo. Her yaşın ayrı güzelliği var. Ben seviyorum.
Elbette, elbette.
Evet.
Hemen şeyimize bakalım.
Kefine bakıyoruz.
Köpüğümüz, kefine hemen de öğrendin.
Öğrendim.
Oo, ne kadar güzel gelmiş. Hemen köpüklerini alalım.
Şimdi bunu almak mı gerekiyor? Şart mı?
Şart. Almazsak suyu bulanık oluyor. Lezzetini olumsuz etkiliyor.
Duydunuz mu? Eğer almazsak suyu bulanık oluyormuş. Bu da çok önemli bence.
Evet. Evet. Şimdi canım benim bak. Şunun içine koyacağım bütün baharatları. Yani eti lezzetlendiren şeyler buna. Bana göre tabii damak zevki değişir kişilere göre.
Şimdi bana buna koyman çok ilginç geldi bir kere.
Ya ete yapışmasın bunlar diyerekten.
Bu ne?
O biberiyemiz.
Yapışsın, ne güzel.
Bir iki tane kakule koydum.
Biberiye bir tutam. 2 tane kakula.
Kakule
Kakula ne yapacak? Ne katıyor böyle?
hoş bir koku veriyor.
Birkaç tane karabiber.
Oh. Şöyle gösterelim.
Defne yaprağı.
Gördüğünüz gibi oldukça değişik bir baharatlama. Neler yaptığımızı bir daha hatırlatacağım. Biberiye koyduk bir tutam, kakula koyduk koku versin diye.
Defne yaprağı.
Defne yaprağı koyduk.
Biberiye ile defne yaprağının hemen hemen aroması birbirine benziyor.
Biraz da karabiber, tane karabiber koyduk ve bana göre en ilginci böyle bir şeyin içinde olacak olması. Bunu etin içine mi atıyoruz şu anda?
Bunu etin içine atacağız. Tuzumuzu da koyacağız.
Bakalım.
Şimdi atıyorum.
Hemen.
Nursel'cim bak, tuzunu koyuyorum.
Tamam, geldim. Bir tatlı kaşığından fazla da tuz koyduk.
Biraz da tuz koyduk.
Hemen soğanı getiriyorum.
Tencereye eklenen baharat bohçası ve soğanla pişen et suyunun lezzetine lezzet katılıyor.
Yani bu yoğurtlu yemek aslında biber girmez ama ben yine de gönlünü alıyorum yani yemeğin bibersiz olmasın.
Oh. Başrol, Kahramanmaraş'ın başrol baharatı gerçekten.
Evet, evet. Oyun baharatı. Şimdi bu ağzını kapatalım.
Yani yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Yalnız
Bu bomba bir şey oldu. <laughs> Çok güzel oldu.
İnşallah, inşallah her zamanki gibi tutturabilirim. Atıyoruz.
15 dakika kaynayacakmış.
5 dakika sonra da altını biraz kısalım. Bu aslında bir içli köftenin dışı. Ama biz bugün içli köfte yapmayacağız da içli köftenin dışından başka bir yemek yapacağız.
Evet, masada mı yapacağız?
Bunu masaya alsak daha olur, iyi olur.
Tamam.
Ben oraya üçlü priz hazırlamıştım.
Sebahat Hanım'ın mutfağında portatif kıyma makinesi bile var. Bulgurlu köfte harcımız güzelce yoğruluyor, bulgur ve baharatlar kıymayla iyice özleşiyor. Kıyma harcına biraz su serpilip yoğurmaya devam ediliyor. Yoğrulan köfte harcı kıyma makinesine atılıyor.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Biraz dinlenelim. Makina biraz.
2 kere mi çekeceğiz?
Ve iki defa çekelim ben.
Çok sevdim ben bunu.
Evet.
Başlıyoruz ikinci kez çekmeye.
Şimdi şeyimizi katalım.
Kasaba işe mi başlasam ben bütün gün bunu yapabilirim. Çok zevkli.
Şimdi daha evvel ayırdığımız, ısladığımız çiğ bulgurumuz, çiğ simidimizi koyduk. Bu bildiğin bulgur, buğdayın pişmemiş halinin değirmende çekilmişi.
Evet, bu arada arkadaşımın haber verdiğine göre süremiz dolmuş et için.
Evet, sen ona bakarsan sevineceğim.
Tamam, nasıl bakayım, böyle karşıdan <laughs> bakayım, nasıl anlayacağım?
Altını kapatırsan, sadece altını kapat.
Kapatayım mı?
Kapat.
Hanımlar köfteyi hazırlarken etlerimiz de düdüklüde kısa sürede pişiveriyor.
15 dakika baharatlarla bir harmanlandı.
Ben tuz alabilir miyim?
Bir tatlı kaşığı da tuz attık.
Tekrar ilave ettik. Tuzuna ben baktım sen ete bakarken.
Tamam.
Kıymamızın lezzet sırrı tüm malzemelerin iyice kaynaşarak birbirini tutan bir kıvama gelene kadar yoğrulmasında.
Bu olmak üzere ve oldu sanırım.
Hı hı. Nasıl anlayacağız oldu?
Nasıl anlayacağız? Şimdi şuradan şöyle bir parça alıp içine atacağız. Böyle yapışıyor. Hani geçmişte meclisin tavanına atmışlardı ya.
Hmm. <laughs> Evet.
<laughs> Böyle. Annem öyle yapar.
Sebahat Hanım'dan anne yadigarı pratik bir püf noktası öğreniyoruz.
Biraz ben şunu toparlayayım artık. Tamam, hiç hepsiyle aynı işlemi yapmak zorunda değiliz. Tamam canım. Şimdi başlayabiliriz.
Evet. Ha, üstünü örttük ki kurumasın bir yandan diye.
Kurumasın diye. Evet.
Kıymadan küçük parçalar alıyoruz ve yapışmaması için elimizi ıslatarak fındık büyüklüğünde köfte topları yapıyoruz.
Atmalı sulusu neden ya, neden atmalı sulu?
Sulusunu nerede? Sulusu. Şimdi Atmalı bir aşiret. Bu da yerli bir aşiret.
Hı.
Ve benim annemin anneannesi de o aşiretten. Beseyhat'ın.
Hmm.
Anneannem bunu yaparken mesela yaptığı gün eğer eve mantar gelmişse onu da koyardı. O da mutlaka Beseyhat'ından gördüğü bir şey.
Oo.
Ve ben bu yemeği anneannemlerde yedim fakat yıllar geçti unuttum derken bir bizim abimiz var Mehmet Coşkun doktor. Onlarda yedim ben bu yemeği. Onlar da Atmalı aşiretinden. Ay Hatice abla bu nereden dedim, kayınvalidem yapardı dedi. Ve ben altın bulmuş gibi bu tarifin üstüne <laughs> atladım ve ben de evde yapmaya başladım.
Aa,
Yani bu antik bir yemek. Geçmişi olan bir yemek.
anladım. Evet. Ne güzel köpük köpük olmuş.
O çabuk tutan bir şey aslında, hiç karıştırılmayacaktı, kaşık vurulmayacaktı.
Aa.
Ama sanırım olmuş. Kendi sıcağıyla da biraz olur.
Şirin tarhanasının aşurelik buğdayları da neredeyse pişmiş, demlenmeye bırakılıyor.
Şimdi bu Atmalı aşiretinin yapmış olduğu kendine özel bir şeyi olduğu için Atmalı sulusu dedik. Yani öyle diyoruz, öyle ayırt ediyoruz diğer köy.
Böyle aşiretler kendi isim koyabiliyorlar mı yemekleri?
Yani onlarda kullanıldığı için öyle deniyor.
Sebahat Hanım bir taraftan atmalı sulusunun lezzet yolculuğunu anlatırken diğer taraftan da köfteleri hazırlamaya devam ediyor.
Gel şimdi düdüklümüzde bakalım.
Çok güzel oldu bunlar. Bakın.
Bakalım minik köftelerimiz yemeğimizle nasıl buluşacak?
Oh, mis gibi kokmuş. Tülbentin içine koydum, baharatları aldım. Soğanları alıyoruz.
Aldım. Soğanları alıyorum.
Köfteler baharatla pişen etlerin üzerine ekleniyor. Hemen bir püf noktası verelim. Evde doğal et suyu hazırlarken de baharat bohçasıyla kaynatabilir ve hazır bulyonları aratmayan bir lezzet elde edebilirsiniz.
Pişmemiş haliyle bir su bardağı nohut haşlanmış, akşamdan ıslatılmış, haşlanmış.
Bardağı. Onu azaltıp
İçine bir de o da girecek.
Şimdi haşlansın da şu biraz suyumuzu soğutmayalım o haşlanmadan.
Tamam.
Biz bu arada boş durmayıp mantarlarımızla ilgilenelim. Ne diyorsun?
Tamam.
Atmalı sulusu için mantarlar da küçük küçük doğranıyor. Malzemelerinin çeşitliliğiyle çok zengin bir yemek pişiyor mutfağımızda. Soğanımız da yemeklik doğranıyor mantarlardan sonra.
Küçük soğanın yarısını kullanıyoruz kavurmak için. Şöyle azıcık ateş alacağız herhalde.
Evet.
Ya yalnız şu benim en sevdiğim yemek, mantar kavurması.
Kendi köyümün yaylalarındaki keçi yağı.
Aa, şunun güzelliğe bakar mısın? Çok güzel.
Kahramanmaraş'ta yine bir ilki yaşıyor ve keçi yağıyla tanışıyoruz.
Evet. Şimdi bir tane alabilirsin canım. Al bakalım.
Nasıl, pişmiş mi Nursel?
Çok güzel olmuş.
Nohudunu ilave edebilirim.
Biraz tuzsuz ama çok güzel.
Evet, tuzsuz.
Yemeklerin tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Yani şimdi bugün yağını, yoğurdunu, her şeyini bol yapıyorum. Ama herhalde bunun üzerine yaşımızın da gereği bir ay bu tarz yemekler yemeyeceğiz.
Hı hı.
<laughs> Evet.
Yemeyeceğiz. Tabii böyle güzel ağır yemekler yapıldığında dikkatli yemek çok önemli.
Yani
Evet, misafire böyle görsel masa hazırlamak falan güzel de yerken dikkat edelim, değil mi?
evet, evet.
Çok fazla proteini var içinde.
Evet, yani bu hakikaten şimdi bunu ye, yarın içli köfte ye, öbür gün başka güzel yemek ye.
Olmaz.
Bunlar sağlığı eskisi gibi yaşam biçimi olsa, tarlada, bağda, bahçede çalışılsa, yürünse, işte temizlik, çamaşır, bulaşık, alet edevatla değil de elle yapılsa bunlar hiçbir şey bile değil.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Çok doğru söylüyorsun.
Ama şimdiki yaşam biçimine uygun yiyecekler değil.
Şimdi o bile zor geliyor bize. Makineye işte çamaşır atmak, bulaşıkları makineye yerleştirmek yeri geliyor.
Nefes almak bile herhalde bir süre sonra ağrımıza gidecek.
Gerçekten bak o kadar hızlı ki, çünkü hayat o kadar hızlı ilerliyor ki böyle vakit bulamıyorsun.
Evet.
Yağ eklenen tavada soğanlar ve mantarlar güzelce kavruluyor.
Kapağını kapatayım onun.
Tamam.
Hemen yoğurt işlemine başlayalım.
Tamam.
Ve bu yemeğimiz tamamlanmak üzere.
Yemeğimizin son aşaması nasıl hazırlanıyor merak ediyoruz.
Oh, mantarlar nasıl güzel kokuyor, nasıl güzel kokuyor.
Yağ da kokuyor. Yağ da kokuyor da soğan biraz şey yaptı onun kokusunu.
Tülbent gibi bir bez içinde süzülmeye bırakılan yoğurdumuza geliyor sıra.
İşte tuz bu işin şeyi, kolaylaştıran.
Ha, onu söylemedik. Tuz attı yoğurda. Tuz atınca daha kolay süzülürmüş yoğurt.
İşlem hızlanıyor.
Bir ipucu. Daha evet hızlanıyormuş. Gerçekten de çabucak süzüldü.
Gördüğünüz gibi.
Çok da güzel.
Yoğurdumuz da güzel.
Sebahat Hanım süzme yoğurdun içine un ekleyip bir tane de beyazıyla birlikte yumurta ilave ediyor.
Bir yumurta.
Evet, şimdi ben bunu karıştıracağım. Blender'da hallettikten sonra ocakta sürekli karıştırarak kaynamasını sağlayacağım.
Burada 1,5 kilo süzme yoğurt var. Öyle elde ettik.
Evet, 1,5 kilo.
Her yarım kiloya ne kadar
Bereketli oldu. Yemeğimiz arttığı için ben yoğurdu biraz fazlaca kattım.
fazla yaptım.
Evet.
Un kattık ya, ne kadar? 1,5 kiloya ne kadar?
Her yarım kiloya bir servis kaşığı un.
Bir servis kaşığı un.
Koyu olsun, güzel olur yani.
Süzme yoğurt blender yardımıyla kolayca çırpılıyor. Blenderınız yoksa çırpma teli de kullanabilirsiniz.
Nursel'cim biraz koyu oldu bu. Şu suyla hafif sulandıralım. Daha kolay şey olsun.
Ha. Kendi suyuyla.
Evet. Tamam, aslında geri kalan kısmını ocakta hallederiz. Bu homojen hale geldi. Yani bizim kaynatacağımız duruma geldi.
Tamam.
Sen bunu yaparken ben bunun dış üst yağını hazırlayayım. Mantarını koyayım.
Tamam.
Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi mantarımız da halloldu.
Kavrulan mantarlar etli ve nohutlu yemeğimize eklenirken diğer taraftan süzme yoğurdumuzu devamlı karıştırarak kaynatıyoruz.
Şimdi bunu şöyle alıyorum ve ben yüzüne nane ile yağ yakacağız.
Güzel, çok çok güzel koktu.
Onu hazırlayacağım.
Mis gibi bir naneli sos hazırlıyor Sebahat Hanım. Atmalı sulusu için iki koldan hazırlıklar devam ediyor.
Bolca yağ, nane koyduk.
Nane, evet.
Ne kadar koyduk? 2 yemek kaşığı koyduk.
İçine yoğurt giren yemeklerin olmazsa olmazıdır nane.
Nursel'cim bunlar oldu sanırım. Ben bunların hepsini bir büyük bakır tencerede toplamak istiyorum.
Kapatayım mı? Kapatayım mı altını? Tamam.
Evet, yağımız zaten hazır. Buna değmeyelim. Şöyle dursun. Ben şuradan bir bakır tencere alacağım. Hepsini onda birleştireceğim.
Tamam. Süper. Ne güzel olur.
Tam böyle o dönemki yaşam biçimine uygun.
Ay, bugün bunun kalaylanmasını da gördük biz. Çok güzeldi.
Evet.
Atmalı sulusu yemeğini yöresel bir şekilde sunmak isteyen ev sahibimiz tüm malzemeyi bakır bir tencereye aktarıyor. Kaynatılan süzme yoğurt bakır tencereye eklenen yemeğimizin üzerine dökülüyor.
Ne kadar değişik bir şey oldu böyle.
Vallahi düğün yemeği oldu.
Evet.
Gerçekten de ziyafet sofralarına yakışan bir yemek Kahramanmaraş'ın atmalı sulusu. Mis kokulu nane sosu da yemeğimizin üzerine gezdirildikten sonra yemeğimiz tamamlanıyor.
Şimdi bunu aç tabiriyle afiyet olsun diyeceğiz. Yemeğimiz
Sunumlarına başlanıyor. İlk olarak etli ve mantarlı bir lezzet olan atmalı sulusu servis kabına alınıyor.
Atmalı. Neydi? Atmalı.
sulusu.
Atmalı sulusu.
Yoğurtlu köfte, atmalı yoğurtlu köftesi.
Çok güzel gözüktü bu da.